Efendim.
Balları anlatalım hemen.
Efendim ballarımız Kastamonu Daday bölgesinde yaptığımız ballar. Bunlar petek balı. Şöyle de karakovan ballarımız var.
Karakovan balı da boş bırakıyorlar. İçerisine arı balına mumunu kendi yapıyor arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bilmeyenlere de hatırlatalım bu şekilde.
Bu da kırık çıkıklardan süzdürdüğümüz, yani bunların süz-, süzme balları.
Petek yarım oluyor. Arı tam yapamıyor mesela onu. Onu müşteri almıyor. Mesela şunun yarısı boş olursa müşteri almıyor. O yüzden onları böyle süzme bal yapıyorlar. Doğru değil mi?
Evet efendim.
Ne kadar satıyorsunuz?
Yalnız burası orijinal Kastamonu Daday.
Güzel.
Yani Topçu Gıda Kastamonu Yöresel diye halkımızı bekliyoruz.
Kozalaklar.
Kozalak özlerini de kendimiz yapıyoruz. Bunu altı ay kaynatma usulü değildir. Toprağın altında beklemedir bu. Balla kozalak karışımı çok harika, akciğer dostudur.
Ne kadar fiyatı?
Bunların fiyatı iki yüz lira efendim. Balımızın fiyatları iki yüz elli lira. Normalde Kastamonu'da üç yüz üç yüz elliye veriyoruz. Buraya kampanya yaptık. iki yüz elli liradan veriyoruz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz efendim.